Merhaba arkadaşlar, günaydın, iyi hafta sonları. Bu hafta üç halka arzımız var. S P K'nın onayladığı bu üç halka arzı bu hafta sonu sizlerle beraber yoğun bir şekilde incelemek istiyoruz. Gerçekten de bu hafta da yine Borsa İstanbul endeksimizde güzel bir çizgi izledik. Güzel bir mini rally diyelim şuna. Borsamızın toparlanmasını izledik. Borsamızın dolar bazında yükselmesini izledik. Tabii ki daha fazlası olması gerekiyor. Ama şimdilik şu şekil yedi bin dört yüze dayanan, hatta dün, dün gün öğlen saatlerinde yedi bin dört yüz kırkları gördüğümüz bir endeks izledik arkadaşlar. Gayet güzel. İkinci kanalımızın ortasından devam ediyor diyebiliriz. Arkadaşlar videomuzu aslında şurada Forte ile açmak istedik. Başlangıç olarak. Neden? Forte'de hemen hemen yeni halka arz olmuş bir hisse ve yeni halka arz olarak bu hafta halka arz olacak hisselere de Forte'nin grafiğini göstermek istedik. Yanında alfası göstermek istedik. Bakın dedik, buraya katılan küçük yatırımcının öyle parasını çarçur edemezsiniz. Bu küçük yatırımcı sizden bir şeyler bekliyor demek istiyoruz. Ve geldiğimiz noktada temettü kafası paylaşmış. Teşekkür ediyoruz kendisine. Bu hafta üç halka arz için başvurularımız var arkadaşlar. üç halka arz geliyor ve gerçekten güzel, umut vadeden küçük yatırımcıyı sevindirecek, mutlu edecek, ufak da olsa kar bırakabilecek, bu karları uzun vade hisselerin üzerine koydurabilecek halka arzlar bunlar. İzenerji, İzdemir Enerji, Taten, Tatlıpınar Enerji, Ofis Yem, Ofis Yem Gıda arkadaşlar. Bizim bölgemizde de Ofis Yem bir hayli duyulmuş bir firma ama orada bir detay var, onu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, İzdemir Enerji'den başlayalım. İ Z N R kodu ile on dokuz liradan bireysele eşit dağıtım yöntemiyle yüz otuz sekiz milyon lot dağıtımı gerçekleştirilecek bu hafta. Güzel, gayet yüksek bir rakam. Bireysele doksan iki milyon lot ayrılmış. sekiz dokuz on Ağustos tarihinde bakalım. sekiz dokuz on Ağustos Salı, Çarşamba, Perşembe, ilginç. Yani Perşembe günü son gün olmak kaydıyla dağıtımı, talep toplaması gerçekleşecek arkadaşlar. Tatlıpınar Enerji Taten yirmi iki lira elli kuruştan halka arz oluyor. Yine bireysele eşit. yetmiş milyon lotu varmış arkadaşlar. kırk dokuz milyon lotu bireysele dağıtılacakmış. on on bir Ağustos yani Perşembe ve Cuma günü talep toplaması yapılacak. Şimdi arkadaşlar son bir aydır, iki aydır özellikle enerji hisselerinde gerçekten kendi çapında sektörel bazda bir rally var biliyorsunuz. Yani bütün küçük yatırımcılar, borsaya yeni girenler ağızlarında bir sakız olmuşmuş, bir pelesenk oluşmuş enerji hissesi de enerji hissesi. Enerji hisselerinin bu sektörün bu şen, bu denli patlamasının bir nedeni de sanıyorum ki bu Suudi Arabistan tarafından gelecek yirmi yedi milyar dolarlık yatırım arkadaşlar. Doğrudur. Enerjide daha dışa bağımlıyız. Doğrudur. Ama yani buradan yine temkinli olmanızı talep edeceğim. Yani enerji hisselerinin sürekli sonsuza kadar yükseleceğini beklemeyin arkadaşlar. Gün gelecek o sektör de duracak. Başka sektörler hareketlenecek. Nasıl ki turizm zamanı işte havayolu şirketleri, turizmle alakalı hisseler hareketleniyorsa enerji hisselerinin de bir doyum noktası olacak değil mi? Yani sonsuza kadar yükselemez bu hisseler. Tamam, halka arzlara gelen İzdemir Enerji ve Tatlıpınar Enerji'ye katılacağız. Orası kesin. Ama hani böyle nasıl söyleyeyim, ben ne dedim? Kale Seramik'te en azından bir beş altı ay tutarım elimde dedim. ikiye üçe katlama potansiyeli var dedim. Ama enerji hisselerinin geldiği şu durumda bakın. Enerji hisselerinin özellikle bakın Alfas, ne bileyim daha yeni C V Enerji, yani bunların Europower, Astor, bunların geldiği şu durumda acaba diyorum enerji hisselerine birazcık böyle bir uzaktan bakmaya mı başlasak gerekiyor? Yani tamam yine yatırımımızı yapalım ama hani nasıl söyleyeyim on bin lira koymayalım da acaba iki bin lira mı koysak diye düşünmeden edemiyorum arkadaşlar. Yani yatırım tavsiyesi değildir ama borsanın BIST yüz endeksinin tarihi rekorlar kırdığı şu dönemde biraz böyle birazcık yani çok değil böyle geriden bakıp şöyle ya ne oluyor, nereye gidecek, tamam T L bazında rekorlar kırıyoruz, dolar bazında hala tarihi zirvelere gelmiş değiliz, haklısınız. Bakın şuradan dolar bazını seçelim hemen. U S D pardon, U S D BIST yüz endeksimizin dolar bazındaki grafiği arkadaşlar bakın. Neredeymişiz? iki yüz yetmiş bir dolardayız şu an. Tarihi zirvemiz neresi arkadaşlar? Şöyle biraz geri gidelim, gidelim, devam edelim, devam edelim. Bakın şuralar. beş yüz on dolar. Arkadaşlar beş yüz on dolar olması için şu an borsamızın BIST yüz endeksimizin ikiye katlamış, katlayıp on üç on dört bin olması gerekiyor. Doğru. Dolar bazında düşük seyrediyoruz. Dolar bazında bas, gaza basmamız gerekiyor. Dolar bazında bu borsanın patlayıp gitmesi, yatırımcısını zengin etmesi gerekiyor. Ama sadece enerji sektörüyle mi? Hayır, bence değil.
Neyse devam edelim. Ofis Yem Gıda arkadaşlar O F S Y M koduyla yirmi yedi lira yirmi kuruştan halka arz oluyor. Tamamı eşit yirmi iki milyon yedi yüz elli bin lot. Gayet güzel. Düşük bir lotu var. Gayet iyi. Tavan tavan gitme potansiyeli çok yüksek. İlk başta dağıtımda az lot vereceği bir kesin gibi bir şey. Çok kişi başvuracaktır. Bireysele hepsi dağıtılacak. on on bir Ağustos'ta yine Perşembe Cuma günü dağıtım gerçekleştirilecek arkadaşlar. Bence bu üç halka arza da katılınmalı. Hani uzun vade enerji hissesi biriktirmek istiyorsanız şu ikisinden biri durur, tutulabilir. Ofis Yem Gıda'da detay var arkadaşlar. Bunu, bu detayı Ofis Yem'i incelediğimiz ayrı bir videoda sizlerle paylaşacağım. Katılacağım ama uzun vade tutmam arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi arkadaşlar İzdemir Enerji'ye bir milyon kişi katılırsa bu fiyata göre, dağıtım fiyatına göre doksan iki lot düşüyor. O da bin yedi yüz kırk sekiz lira yeterli oluyor arkadaşlar. Ama şimdi geldik bakın. Son halka arzları hatırlayalım. Kale Seramik'te iki milyon dört yüz bin kişi katılmıştı. Hatırladığım kadarıyla bu gayrimenkul sektöründeki hisselere bir milyon yüz bin kişi katılmıştı. Katılamama seçimlerden önce altı yüz bin kişi civarı katılım olmuştu. Yine rekor Forte'deydi. iki milyon yedi yüz bin miydi? iki milyon altı yüz bin miydi? Öyle bir katılım olmuştu. Şimdi ben düşünüyorum. Diyorum ki borsada bir ralli var. bir buçuk milyon yatırımcının üstüne üç buçuk milyon kişi daha gelmiş. Borsa yatırımcısı beş milyon olmuş. Bu üç buçuk milyon kişinin yüzde doksanı halka arzlar için gelmiş. Şimdi bu üç halka arzlara katılım tavanlarda olacak diye düşünüyorum. O yüzden ben özellikle enerji hisselerine şöyle bir milyon altı yüz bin ile iki milyon kişi arasında katılım olacağını düşünüyorum. Hani ofis yeme de lotu düşük diye katılımın yine yüksek olacağını düşünüyorum. Ve buradan iki milyon kişinin her bir halka arza katılacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani bir sekiz yüz olur, bir altı yüz elli olur, iki milyon olur arkadaşlar. Özellikle enerji halka arzlarında, enerji dağıtımlarında Taten ve İz Enerji'de ben iki milyon kişilik barajın geçileceğini düşünüyorum. Ve bu seviyede olursa, farz edelim ki iki milyon kişi katıldı. İzdemir Enerji'de sekiz yüz yetmiş dört T L'lik kırk altı lot düşüyor. Taten Enerji'de, Tatlıpınar Enerji'de beş yüz kırk T L'lik yirmi dört lot düşüyor. Ofis Yem'de de iki yüz doksan dokuz T L'lik on bir lot kişi başı dağıtım gerçekleşir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu halka arzlar gayet güzel. Bu hafta halka arz performanslarımız bence yine gayet güzel olacak. Geçtiğimiz halka arzlarda Kale Seramiği biliyorsunuz. Bir müddet elimizde tutmak için ekleme yaptık. Tutuyoruz. Asça G O ikinci işlem gününde yine tavan oldu. Devam ediyor. Atakey Patates altıncı işlem gününde tavanını bozdu. Fuzul Gayrimenkul dördüncü işlem gününde tavan bozup alım verdi. Hatta üçüncü işlem gününde dört, beşinci işlem gününde yine alım fırsatı verdi ve altıncı işlem günü sanırım. Evet, altıncı işlem günü artık tavan bozdu arkadaşlar Fuzul Gayrimenkul. Ama Atakey Patates gibi eksiye salmadı. Hala artıda. Atakey Patates de güzel kazandırdı. Fuzul Gayrimenkul de güzel kazandırdı ve bence bu hafta dağıtımı gerçekleşecek olan İzenerji, Taten ve Ofis Yem de güzel kazançlar sağlayacaktır. Özellikle küçük yatırımcıya. Bence bu halka arzları kaçırmayalım arkadaşlar. En azından karımızı alıp uzun vade hisselerimizin üzerine ekleriz. En azından kendimize, çocuklarımıza, ileride katılacağımız halka arzlara bir kaynak aktarmış oluruz. Kaynak yaratmış oluruz. Bence gayet güzel. S P K'yı da buradan aslında tebrik etmek gerekiyor arkadaşlar. Yani gerçekten de üç, bir hafta içinde üç halka arzın e, organizasyonunu yapmak gayet güzel. Bunların onayını vermek gayet güzel. Bence halka arz hisselerimiz artmalı, şirketlerimiz artmalı, yatırımcı sayımız artmalı. Yerli yatırımcımız artık affedersiniz ama dolardan, altından, evden, arabadan vazgeçip şuradaki medarı iftarımız pırlanta gibi hisselerimize gelip yatırım yapmalı diye düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değil. Ama bu halka arzlara katılın arkadaşlar. Katılın.